Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game T R kanalından Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Dream League Soccer e, iki bin yirmi bir final maçına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar dev bir etkinlik geldi ve ana hesapla bunun ilk videosunu çekeyim dedim. Yan hesapla ise gene turnuvada oynayacağız ama ilk hedefimiz ana hesapta oynamak. Bu videoya artı, artı bin iki yüz like bekliyorum arkadaşlar. Umarım gelir. E, dün çok güzel bir video attık. P E S Mobile'da kendi takımını nasıl kurabilirsin? Kendi takımını derken e, Galatasaraylıysan Galatasaray takımı nasıl kurabilirsin? Trabzonsporluysan, Fenerbahçeliysen, Beşiktaşlıysan, yani istediğiniz takımı nasıl kurabileceğinizi anlattığım çok güzel bir video çektim. Onu da bu videoyu izledikten sonra unutmayınız. Sizlere bir sorum olacaktır. Sizler kupada neler yaptınız? Ve arkadaşlar lütfen artık şu like sayıları gerçekten çok ama çok önemli. Çünkü YouTube like sayısına göre arkadaşlar sizlerin kanalını önerebiliyor. O yüzden biraz desteklerinizi e, vermeniz gerekecek arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Gelin arkadaşlar asıl mevzuya. Bugün final maçına çıkacağız ve dokuzda sekiz yaptım. Yani sekiz galibiyete ulaştım. Tek bir beraberliğim var. Güzel gidiyoruz, güzel ilerliyoruz. Fena bir konumda değiliz. Elimizden geldiği kadarıyla da iyi mücadele etmeye çalışacağız. Sizlerden skor tahmini bekliyorum. üç tane kalan canımız var. Umarım internet bize çok büyük aksaklık yaratmaz. Umarım hiçbir şekilde problem yaşamayız. Ee, ve çok kolay bir rakip geldi. Yani e, denilecek çok fazla bir şey yok.
And the home team have been announced.
Denilecek çok fazla bir şey yok. Şu kadroya bakar mısın abim? Ee, ben bir şey demeyeceğim ama internet sıkıntısı yaşarsam muhtemelen maçı kaybedebiliriz.
Oh, good clearance there.
Maça başlayan ekip, rakibim Halil yapacak çok fazla bir şey yok gibi ya.
Good distribution.
Bilmiyorum ama yani ben rakibimin e, bana karşı üstünlük kuracağını zannetmiyorum. Lionel Messi.
Good ball.
Lionel Messi.
Poor attempt to win the ball.
Çok güzel bir pas.
The assistant gets his flag down.
Cristiano Ronaldo'ya. Ronaldo.
He's onside.
Golle burun buruna Cristiano Ronaldo bir sıfır.
Ronaldo. Simply no messing about there. Clean finish.
Dünyanın en kolay final maçı olabilir mi?
That was really well taken.
Dünyanın en kolay final maçı olabilir mi? Bu arada arkadaşlar rakibe saygısızlık olmasın diye e, geri oynat yapmayacağım.
Here's how they did it. That goal has changed the shape of the game.
Yani saygısızlık olarak açı, açıkçası düşünmüyorum.
Let's see what happens now.
E, tamamen e, sizler videoyu yani golü tekrardan izleyesiniz diye yaptım.
Well cut out.
Saul Niguez.
Neymar.
Neymar çok güzel pas. Ronaldo iyi kontrol.
Not a good tackle at all.
Çok sert bir hareket, kırmızı olması lazım. Olmadı. Peki Messi ile atar mıyız? Lionel Messi belki kötü kullanmış olabilirim.
Good by the goalkeeper.
Messi çataldan çıkardı. Bu nasıl bir kurtarış idi?
Let's take another look at that wonderful save.
Abicim öyle hareketler yapıyorsun da yapacak çok fazla bir şey yok. iki geldi.
Head towards the penalty spot. Heads towards goal.
Saul bence kaçtı ya.
What a finish.
on beş dakikalık bir final maçı izlemiş olabilir miyiz?
What a great headed goal. A great goal there.
iki sıfır öndeyiz.
Here's how they found the net.
İnternet bakın sağ üstte, lütfen dikkat edin. iki çubukla oynuyorum. Bir çubukla oynuyorum. Ee, yani umarım bir problem yaşamam.
two nil now. That's good link-up play.
Yani üçü dördü bulursam çok kolay bir final olacak gibi duruyor.
Nicely played.
Saul Niguez.
Oh, a chance now to turn defence Into attack. Confident pass.
üç geldi. Hadi internet problem yaşatırma bize. üçü atmam lazım çünkü.
And it's Ronaldo. He loves to run with the ball.
Çok rahat, çok rahat, çok rahat gelmedi.
And this really takes the pressure off the defence.
Virgil van Dijk iyi pozisyon. Neymar yakalarsak gol. Neymar. Yani rakibime gerçekten çok üzülüyorum.
That one has gone as planned.
Böyle bir e, rakiple karşılaşıyor olması. Yani benimle çok üzücü onun açısından. Oo, harekete bakar mısın? Neler yaptık orada? Halil.
Passed well.
Üçüncü gol için geliyorum ama rakibim de işte tek tük zorlamaya çalışıyor. Alisson Becker pasını aktardı Paulo Dybala'ya.
Good distribution.
Dybala'dan Lionel Messi'ye.
The striker picks it up.
Messi gene klasik çalımlardan birini attı. Messi durdurulabiliyor mu? Messi, Messi. Onu da geçse gol gelecek.
Perfectly executed.
Oo, çok sert.
Oh, that could be painful.
Çok sert. Yani gerçekten e, çok sert bir oyun anlayışıyla sahada rakip. Umarım bizi sıkıntıya çok sokmaz. Lionel Messi kaleci.
Stunning save there.
Biraz daha sert atabilirdim sanki. Virgil van Dijk pası.
They've won the ball back again. Alaba.
David Alaba. Lionel Messi görmek istiyorum ama çok büyük hata yaptık. Virgil van Dijk rahat pozisyonlar.
Alexander Arnold.
Rakip çok kolay ya. Şimdi Lionel Messi. Messi. Messi.
We're into time added on now.
Yani biraz bireysele başladım. Bence bu işin şakası yok.
Good ball.
Ramos ilk yarı biter mi? Evet, ilk yarı bitti.
And it's half time then.
iki sıfır. Çok kasmak istemiyorum arkadaşlar. Kolay bir rakip geldi. Dediğim gibi rakip adıma çok üzülüyorum. Yapacak çok fazla da bir şey yok. Ben bu dört bin coins'i elde etmek için dokuz maç ve internetle cebelleştim ki halen internetle cebelleşiyorum.
Five minutes left in the game. Can the losing team come back from two nil down?
Şimdi çok rahat bir pozisyon daha geldi ve Mbappe üç sıfır.
And this is a world-class finish.
Yani yapacak çok fazla bir şey yok kardeşim.
Well, let's take another look at that.
Ben de bu oyunu oynayan bir insanım ve içerik atan bir insanım. üç sıfıra getirdik. Rahat bir gol, rahat bir oyun. Ayaz Game T R olarak gerçekten. Ee, bu arada takımımın ismini e, Noob F C yaptım galiba ve A D S, yani kısaltmam A D S'ydi de şu an neden böyle bilmiyorum.
And we're back underway here. Fernandes.
Ha, takımı A D S yaptım. Kısaltmalar No galiba, öyle bir şey.
Good link-up play.
Çok emin değilim ama Adana Demirspor, Giresunspor'u da tebrik ediyorum. Gerçekten e, Süper Lig'de Adana'yı çok istiyordum. Ve artık Adana'nın gelmiş olmasına sevindim ve e, bir diğer takımın da ya açısı Altay gibi gönlümden geçiyor ama şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Samsunspor, yani ben ilk takımlarının açısı gelmesini istiyorum.
Nifty bit of footwork there.
Nedenini bilmiyorum ama ilk takımları sanki biraz daha göze tatlı geliyormuş gibi. Ronaldo yapma Ronaldo, hemen person'a.
Can he finish it? Oh, confident defending.
Yani orada neler oldu anlamadım. Rahat bir galibiyet, çok rahat. Kylian Mbappe.
Mbappe.
Of, kötü kullandık. Şimdi Icardi alacağım. Ee, o kaçtı. Yapacak çok fazla bir şey yok. İnternet bağlantı mı koptu, rakip mi kaçtı?
Ya bir sıkıntı var ama anlamadım arkadaşlar. Şu anki problemin ne olduğunu çözemedim. Ya umarım e, böyle bir şeyle karşılaşmış olmam. Halen bağlantı sorunları. Yeniden dene mi diyeceğiz, ne diyeceğiz bilmiyorum ama. Yeniden dene. Ha, rakibim pes etti. Korktum abi, bir dakika. Böyle olduğu zaman arkadaşlar daha sonra dene derseniz olmaz. Yeniden denemeniz gerekiyor. dört bin coins'i cebimize koyduk. İnanılmaz. İnanılmaz. yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş dört ve zirveye çok çok az kaldı arkadaşlar. O zirveyi çok istiyor muyum? İstemiyorum açıkçası. Şimdi o maçı çok yok saymazsak arkadaşlar şampiyonluk kutlama mücadelesini çok rahat bir şekilde aldık. Bu ligde bir mücadelemizi yapalım. Ee, bakalım buradan gelen rakip ne olacak, çok merak ediyorum. Ee, buradan bilerek kendimi küme düşürdüm. Bu bir taktiktir. Bu taktikle ilgili video istiyorsanız lütfen yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Ben sizlere yardımcı olacağım. Oblak'ı görüyorum, Haaland'ı görüyorum. Ee, full siyah bir kart mı karşılıyor bizi? Yok. Full siyah değil ama efsanevi oyunculardan oluşan bir e, rakip beni bekliyor. Mısırlı bir rakip olması lazım. E bakalım bu mücadele bizlere ne, ne tür bir örnek sergileyecek. E, çok büyük bir paket açılımı gelecek. Çok seveceğini düşündüğüm bir paket açılımı. Erling Haaland.
He's onside.
Haaland'ı durduramadık ki. Neleri kaçırdın sen çocuk. Erling Haaland maça mükemmel başladı bu arada Mısırlı rakibim. Ama ben arkadaşlar bu maçı da kazanacağımı düşünüyorum. Bilmiyorum ama e, biraz önce aldığım kolay maçın tesadüf olmadığını tekrardan göstermek için burada biraz daha ciddi oynamak istiyorum. Ki Ronaldo ile çok klas geldik ve golü bulduk bir sıfır.
Great finish. It's low and
Güzel başlangıç Cristiano Ronaldo'dan, buradaki asist muazzam.
really pleased.
Bakalım devamı gelecek mi?
And we're back underway, but how will this team respond?
Varane. Ronaldo gelmedi. Neymar. Neymar. İyi pas. Ronaldo iki gelecek ya. iki gelecek. Öyle düşünüyorum. Tahminlerim o yönde. Saul çok rahat. Messi'ye. Messi. Çok rahat oyun. Çok ama çok rahat oyun. Kısaltma, takım ismi A D S yapmışım. Adana Demirspor ama onu değiştireceğiz ya. Sıkıntı yok. İyi oynuyoruz. Gerçekten oyunu, iyi oynuyoruz ve oyunun hakkını vere vere şu an oynuyoruz. iki sıfır. Ki rakibim etkili de gelmişti. Ramos. Çok rahat. Paulo Dybala, Messi'ye, Saul. Messi'ye tekrar. Messi gidebilecek mi? Orada Pogba. Hata yapabilir. Yapmadı.
Headed on.
Played.
Biraz daha güvenli oynayabilirim. Biraz daha güvenli oynayabilirim çünkü biraz e, sıkıntı yaşamaya başladım. Rakibi çok hafife almayın arkadaşlar. Kolay rakipler bazen beni yenebiliyor. Sizler de lütfen rakiplerinizi hafife almayınız. Mesela internet problemi yaşayan ben bir de e, böyle rakibi hafife alırsam çok da sonuç alamayacakmışım gibi ki çok rahat bir gol.
Sends it long. It could be a chance here. And he hits it.
Çok rahat gol, çok rahat gol, çok rahat gol, üç sıfır.
Shoots. Simply no messing about there.
Bence artık kaçıp gitmen lazım kanka.
Clean finish.
Yani çok rahat oyun oynuyorum çünkü.
Let's have a look at that one again.
Kasmadan e, üç sıfır.
It's three nil now.
Hiç kasmadık.
It's Messi with the ball. He's got the ball at his feet. He's got the goal in his sights.
dört geldi. Artık kaç abim. Kaç artık.
He goes for goal.
Lütfen.
He's scored a brace.
Arkadaşlar rakipleri tek tek kolay kolay yeniyoruz. Ee, yani benim açımdan problem değil tabii ki de rakipleri bu şekilde yenmek. Benim tercih ettiğim pek bir yöntem değil. Ama yani yapacak bir şey yok. Kadromuzun kalitesi ortada. Yıllardır bu oyunu oynuyoruz ve bu oyunda yeni değiliz. Tabii arkadaşlar bir şeyleri de garantiye almak lazım. on dördüncü lig, dokuzuncu ligden düşürdüm kendimi, onuncu ligden düşürdüm kendimi. Çünkü içerik üreticisiyim. Benim bol bol coins kasmam lazım. Ee, bol bol elmas kasmam lazım. Ve sezon pası aldığım içinse sezon pas sonunda ne kadar param olursa bakın çevrim dışı oyna derseniz sizi hükmen mağlup sayar. O yüzden lütfen yeniden deneyin ve buradan rahat bir galibiyet elde etmeyi başardık. Ki konumuz açısından da gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. yirmi sekiz bin coins'e kasmaya da çok çok az kaldı. otuz bin coins'lik bir paket açılımı açıkçası yapmayı düşünüyorum. Zaten burada mevcut efsanevi ve e, garanti ajanım var. Neler yapacağıma hep birlikte karar vereceğiz. Ama şimdilik de uuu ne gelmiş? Süper yıldızlar gelmiş. Bir dakika. Çok kısa bakmak istiyorum da süper yıldızlar gelmiş. Şuraya bir bağlantı oturumu kapat diyelim. Bunlar galiba bende olmayan oyuncular. Muazzam. İçerik çıktı. İlkay, Pjanic, Dzeko, Slimani, Pogba, Mane, Kante, Ribery altı yüz elli istiyor ama buna değ- değmez ki yani vermeye. Hiçbirine değmez. Gene de arkadaşlar çok isterseniz açarım. Ruhani süper yıldızlar. Bunlar Müslüman olanlar arkadaşlar bu arada. Evet, videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.